Selam dostlar. Bugün kaldığımız yerden karakterimizi kasmaya devam ediyoruz. Geçen videoda sıfır bir karakter açmıştık ve e, belli bir kıvama kadar onu getirmiştik. Bugün ise karakterimizi oyunun güncel olduğu noktaya kadar getireceğiz. Geçen videoda da söylediğim gibi bir sonraki videoda da yetmiş seksen arasını, yani oyunun güncel contentini yapacağız. Daha da fazla uzatmayalım, oyuna geçelim. Şimdi size göstermek istediğim birkaç tane şey var. Öncelikle biz Dragon Isle'da görev yaparak oyuna başlıyoruz. Oyun daha doğrusu bizi direkt Dragon Isle'a yönlendiriyor. Dragon Isle'da uçmayı aldıktan sonra eğer oyunun önceki contentlerini oynamak isterseniz de şöyle bir seçeneğiniz var. Örneğin görev yapmak istiyorsunuz ama Dragon Isle'da yapmak istemiyorsunuz. Oyunun önceki contentlerini tatmak istiyorsunuz. Bunun için Orgrimmar'da veya da Alliance şehrinde, Stormwind'de, nerede bilmiyorum ama şurada şu işarete gitmeniz gerekiyor. Bu Chromie. Chromie'nin olayı tamamen e, leveling zamanında, burada da zaten İngilizce olarak yazıyor, on ile yetmiş level arasında dilediğiniz kampanyayı seçerek görev yapmanızı sağlamak. Tavsiye edilen Dragonflight'tan devam edebilirsiniz veyahut da işte Shadowlands, Battle for Azeroth, Legion, istediğiniz expansion'a giderek oranın görevlerini yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, Outland'de görev yapmak istersem, Outland'i seçersem beni direkt The Burning Crusade Outland diye işte görevimi bana verecek ve işte e, gitmem gereken yer nereyse oraya git, şu görevi al, bunu yap, şunu yap gibisinden beni yönlendirmeye başlayacak. Draenor zamanını oynamak istiyorsam, Draenor'u görmek istiyorsam Draenor'a basarım. Bana Draenor görevlerini verir. Bunları takip ederek Draenor'a gidip dilediğim görevi yapabilirim. Bunun dışında ilk videonun başında Allied Race'lerden bahsetmiştim. Horde tarafı Allied Race quest'lerini buradan alıyor. Hemen Chromie'nin yan tarafından. Alliance'da bu nerede bilmiyorum. Ben hiç Alliance oynamadım bugüne kadar. Ama büyük ihtimalle aynı şekilde bir mantık yürütmüşlerdir. Chromie'nin dibine koymuşlardır. Ki ben Chromie'nin yerini de e, burada göremiyorum. Ama Embassy diye mesela burada yazıyor. Stormwind Embassy büyük ihtimalle buradadır. Sizin Allied Race questlerinizde eğer Alliance oynuyorsanız bu gördüğünüz totemlere işte sağ klik atarak Race'i açmak için ne gerektiğini görebiliyorsunuz. Quest de bu arkadaşta bulunuyor. Gelip bu arkadaştan quest'i alıp yaparak Allied Race'lerinizi de açabiliyorsunuz. Bu race'lerin bir olayı da hepsi on level'dan başlıyor, haberiniz olsun. Bir bahsetmek istediğim diğer konuda mesela bulunduğumuz tarihten dolayı Time Walking Dungeon diye bir seçeneğimiz var. Bu Time Walking Dungeon'ların sonunda verdiği X P normal Random Dungeon'ların verdiği X P'den fazladır. Leveling e, zamanınızda eğer Time Walking yakalarsanız kesinlikle Time Walking Dungeon dönerek level kasmaya bakın. Çünkü çok daha hızlı level atlarsınız. Daha çok işinize gelir. Time Walking'in olup olmadığında check etmenin yolu en sağ üstte bakın calendar yazar.
Şimdi yirminci yıl etkinliklerin olduğu dönemdeyiz. Genelde çarşamba günü başlar. Çarşamba günlerini check ettiğinizde mesela Time Walking görüyorsunuz. Oca-, işte iki bin yirmi beş Ocak'ta Warlords of Draenor campaign'i var. Şubat'ta The Burning Crusade'in var. Check edebilirsiniz bulunduğunuz tarihte Time Walking var mı yok mu diye. Ben videoda Time Walking ile kasmayacağım. Ya Time Walking'in olmadığı bir dönemde başlayan birisi olabilirsiniz. Ondan dolayı, e, biz normal random dungeonlarımızdan devam edeceğiz Dragonflight'ta. Evet, altmış dokuz level'a kadar, e, karakteri kastım. Normalde ben yetmişte geliyor zannediyordum ama altmış dokuz level'da geliyormuş. altmış dokuz level'da bu The War Within quest line'ı geliyor. Bizi güncel content'e götüren quest line. Bu videoda yetmiş olacağız. Son bir dungeon daha atacağım ve, e, yetmişe gireceğiz. Ya olay tamamen level kasarken bundan ibaret. Dungeon, dungeon, dungeon. Başka hiçbir şey yok. Yani dungeon farm atarak level kasıyorsunuz. Bir kere daha söylemek istiyorum. Eğer ki yaptığınız dönem içerisinde time walking varsa time walking olarak dungeonlarınızı yapın. E, yaptığınız dönemde time walking yoksa o zaman siz de benim gibi normal şekilde kasacaksınız. Evet, yetmiş level olduk abi. Çok uzun bir bölüm olmadı ama, e, önemli şeyler öğrendik. yetmiş seksen level arasında artık, e, bir sonraki bölümde devam edeceğiz. altmış dokuz level'da da bu göreve başlayabilirsiniz. E, yetmiş level olmak zorunda değilsiniz. Ben y-, yirmiden yetmişe getireceğiz dediğim için yetmişe kadar kastım. Ama dediğim gibi siz altmış dokuz level'da bu quest'e başlayıp oyunun campaign'ine başlayabilirsiniz. Bazılarınız şu problemi yaşayabilir. altmış dokuz level oldum ama, e, görev gelmedi gibisinden bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunun sebebi oynadığınız faction'ın capital şehrinde olmamanızdır. Farzı misal ben, e, burada görev yaparken level atladım. Orgrimmar'da değilim. Teknik olarak Barrens'tayım. Büyük ihtimalle görevi alamayacaksınızdır. Ancak capital şehrinize geri döndüğünüzde bu quest üstünüzde bitecektir. Haberiniz olsun.
Bir sonraki level'da seksen level'a kadar kasacağız ve e, bu videodan çok daha uzun olacak büyük ihtimalle. Çünkü bu yetmiş level'a kadar olan kısımda aslında size oyunun temel bazı şeylerinden bahsettim. yetmiş seksende, daha doğrusu yetmiş seksende ve seksenden sonraki kısım çok daha spesifikleşmeye başlıyor. Yani artık yapmanız gerekenler, meslekler, renownlar. Yani bir sonraki bölüm epey bir uzun olacak. Ancak e, bu bölümün sonuna geldik. E, yaptığımız tek şey dungeon atmaktı. Ama e, size birkaç tane daha önemli şeyden bahsettim.
Videoyu bitirmeden önce de yeni başlayacak oyunculara ekstra tavsiye vermem gerekirse,
Yani şu ana kadar çok bir önemi yoktu ama yetmişten artık sekseni kasacağımız dönemde karakterimizin yaşamını kolaylaştıracak şeylere ihtiyacımız var. Mesela şu çantalarımızın ebatları çok küçük ve bir sonraki videoda da bahsedeceğim. Meslek yapmaya başlayacağız. Meslek yapmaya başlayacağımız için de bize farklı bir çanta türü daha lazım. Bir sonraki videodan önce de bir hazırlık yapmış oluruz. Auction House'a geliyorsunuz. Containers'a basıyorsunuz. Direkt bag olarak seçip şurada slots şuna bastığınızda işte kaç slot bag olduğu karşınıza çıkıyor. otuz altı slot bag'ler gördüğünüz gibi çok pahalı. Bizim şu an işte bu karakterde bin altı yüz param var. Yaptığım dungeonlardan gelen para. dört tane otuz iki slotluk bag alacağım. Şimdi yeni başlayan oyuncular için Auction House şu şekilde çalışıyor dostlar. Siz Auction House'dan bir şey satın alırsınız. Mail olarak üstünüze düşer. Bu mailları da şehirlerde bulunan bu şekilde mailbox'lardan alırsınız. Bu şekilde şu bag'leri sizde böyle aşağı tarafta olacaktır. Şu slotlara yerleştiriyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz bir tane boşta bag'in kaldı. Bu Reagent Bag'tir. Onu da göstereyim. Meslek için zaten ihtiyacımız olan şey Reagent Bag. Buraya basıyoruz yine bu sefer. Yine Auction House'da Containers kısmından Reagent Bag kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi otuz altı slotlar yine bir K minimum ama şu Simple Reagent Bag elli gold'dan satın alabiliyorsunuz. Bunu neden yaptık? Şimdi bir sonraki videoda üzerimizde çok fazla şey birikecek. Çünkü yerden aldığımız çer çöptü, düşen item'dı, questlerin verdiği itemlardı, dungeon'dan kazandığımız itemlar. Aynı zamanda da gidip meslek yapacağız. Meslekte topladığımız eşyalar buraya yerleşecek vesaire vesaire derken üstümüz dolup taşıyacak. Bu bag'lerin add-on'ları var organize etmek için ama direkt oyunun kendi yaptığı da bir sistem var. Ben bu oyunun kendi yaptığı sistemi daha çok tercih ediyorum. Örnek veriyorum, şu üstteki bag'e consumables diyorum. Burada potlarım ve yemeklerim birikmeye başlıyor aldığımda. Direkt buraya geliyorlar. Junk dediğimiz oyunda işte sadece para için düşen eşyalar var. Junklarımı burada biriktiriyorum. Şuraya quest item diyorum. Dilediğim her şeyimi koyuyorum. Buraya da equipment diyorum. Düşen eşyalar buraya düşüyor. En aşağıya da swap setimi falan diziyorum gibisinden ben böyle bir ayar yapıyorum. Size de eğer ki add-on kullanmadan yapacaksanız bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bir de size oyunda işte her oyuncuda olmazsa olmaz şeylerden bahsetmek istiyorum. Mailbox'tan örnek vereyim. Oyunda bir tane mailbox toy'u var. Şimdi şöyle bir durum olsaydı, mailbox'ın olmadığı bir yerde olsaydınız ve biri size bir mail yolladı. O an çok acil bir durum ve bir şeye ihtiyacınız var. Mailiniz düştü ama etrafta mailbox olmadığı için alamıyorsunuz. Bunun için abi şu tarz şöyle bir toy var. Bu toy'u kullandığınızda size işte portatif mailbox gibi düşünün bu arkadaşı. Yanınıza on dakika boyunca mailbox açıyorsunuz. Mesela bu tarz oyuncaklar oyuncularda olmazsa olmaz. En kolay alınabilenlerden bir tanesi bu. Bunu almak için ya quest'i düşürmeniz lazım ya da Auction House'dan satın almanız lazım. Bu quest'i başlatan item'ın adı Lost Mail. İşte satın almak isterseniz on altı K fiyatı var. Düşürmek isterseniz de ben şimdi düşürebileceğiniz yere gideceğim.
Biz oyunda işte content'in önemli yerleri veyahut da ana şehirlerine, o content'te gelen ana şehirleri seyahat etmek için portalları kullanıyoruz. Her iki faction'ın da capital şehrinde portal odası var. Örnek veriyorum, Horde'un portal odası Orgrimmar Portal Room. Bakın. E, bu eşya Legion zamanındaki Dalaran'dan düşüyor. Ondan dolayı şu Azsuna denen portalı kullanmanız gerekiyor. Bizi buraya gönderecek. Buradan gitmemiz gereken yer burası. Dalaran'a gideceğiz. Abi o kadar şanslıyız ki bakın direkt geldim ve geldiğim gibi Lost Mail'ı buldum. Yani bu normalde çok nadir bir item. Bunu böyle tık diye bulmamanız lazım. Bu güzel bir questline yaptırıyor. Ardından da benim daha demin çağırıp gösterdiğim toy'u veriyor. Legion zamanı Dalaran'ında, Azsuna'dan gittiğiniz Dalaran'da iki tane Dalaran var oyunda. Ondan dolayı bunu belirtiyorum. Şu noktada çıkıyor. Violet Citadel'ın hemen altı. Burada köşede, daha demin gösterdiğim yerde şurada çıkıyor ve bunu alıp questline'ı başlatabiliyorsunuz. Şimdi bu Lost Mail'ın bir de şöyle bir olayı var. Bu e, görevi yaptığınızda size bir tane daha demin Auction House'da gösterdiğim mail'dan veriyor ve bunu bir kişiye verebiliyorsunuz. E, ben bunu çekilişle vermeyi planlıyorum. Yorumunuzun sonuna da Lost Mail yazarsanız veyahut da işte sadece Lost Mail yazarsanız çekilişe katılırsınız ve işte bunu çeker bir kişiye veririz. Olmayan bir kişinin Lost Mail olmuş olur. Bir kişinin mail toyu benden kısacası. Geldik son herkeste olması gereken eşyaya. Bu bir mount. Bu repair mount'udur arkadaşlar. Bunu her summonladığınızda yanınızda vendorlarla gelir. Open World'de bir yerde gezerken veyahut da bir dungeon'da üstünüz başınız kırıldığında bu tarz e, repair mount'larına veya auto hammer dediğimiz deployable item'lara ihtiyaç duyarsınız repair yapmak için. Auto repair'ı aldığınız kadar atabiliyorsunuz ama bineği istediğiniz zaman çağırabiliyorsunuz. Bundan dolayı da herkesin bu bineğe ihtiyacı oluyor veyahut da farklı repair bineklerine. Bu en kolay sahip olunabilen repair bineği olduğu için ben e, bunu size göstermek istedim. Bunun yeri de yine aynı Dalaran'da bu arkadaşlar yirmi bin altına satın alabiliyorsunuz bunu. Map'teki yeri şurası. Dediğim gibi bu da olmazsa olmaz eşyalardan birisidir. Hatta mail'dan çok daha e, önemli diyebilirim size repair mount'u. Eğer yeni başladıysanız gelip kesinlikle alın abi. Konudan çok bağımsız ama bunu e, söylemezsem olmaz. Oyun yirminci yılını kutluyor şu anda. Şu gördüğünüz binek şu an bin iki yüz liraya oyunun shop'unda satışta. Eğer oyuna para vermeye konusunda sıkıntısı olmayan biriyseniz veyahut da bu oyunu çok uzun süre oynayacağım ben diyorsanız altı tane WoW token'a, yani iki M Gold'a e, eşit tekabül ediyor. Bu bineği kesinlikle e, almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hem bir yanı mail hem bir yanı Auction House
Yani alabileceğiniz en iyi mountlardan birisi bu. E, bin iki yüz lira da verseniz, iki M gold da verseniz pişman olmayacaksınızdır. Onu garantisini verebilirim. Eğer bu oyunu oynayacaksınız. Warcraft son seviyede başlayan bir oyun ve sıfır yetmiş level arasını olabildiğince hızlı bir şekilde bitirmeye çalışın. Yani bunun yaratabileceği problemlerin ben de farkındayım. Yani zevk almıyorsam neden oynayayım veyahut da neden bu kadar hızlı davranmalıyım gibisinden. Tabii ki mesela parasal ve zamansal bir probleminiz yoksa dilediğiniz gibi oynayın, hiç sıkıntı yok. Ama hızlı bir şekilde bu oyuna başlayıp bir daha para vermeden oynamak istiyorsanız fazla zaman kaybetmeden direkt seksen level'a ulaşmanız lazım. Çünkü yetmiş seksen arasında yapmanız gereken şey çok fazla var. Bir sonraki videoda da zaten bu seksen level'da yapmanız gereken çok fazla şeyden bahsedeceğim. Bu şekilde de videonun sonuna gelmiş olduk dostlar. Umarım işinize yarar ve hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar dilerim.